Hadi. Tarkan, bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay.
Ha Ünal Turan. Buradan sana sesleniyorum. Sen Red Bull içebilir misin? İçemezsin ki. Ha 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 ha.
Roj roja berxwedanem, raka raka keleşanem, Ali şerê koçgirî, şehîdê me Kurdanem.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Pişt, güzel kız.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim, geri zekalı seni.
Seni takmıyorum.
Peki.
Mardin'in Nusaybin ilçesinde en büyük benim. Benden başka büyük yok. Gidere gider atara atar kurşun iki buçuk olmuş baba.
Adam bana diyor ki Ayfer'cim saçların ne güzel diyor. Abi ben kelim diyorum. Olsun yavrum böyle daha güzelsin diyor Altan.
Bu hayatta bir şey öğrendim. Kendi gururunu
Duydum ki bana yol vermişsin ve demişsin ki ona yol yakışır. Fazla ötme, sana otoban kurarım, asfalt götüne yapışır.
Allah ah kafam. Oy kafam.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
Bak gel beraber yıl.
Rekabet dediğin şey denginle yapılır. Siz bana göre çok basit, bir o kadar da pasifsiniz be.
Yerim lan abini. Senin abin benim yavşak.
Namusumu orucu kızsın ha. Merak etme, o para bizim.
Bak hele, hakkımı alırım ha.
Beni tanıyın oğlum. Ben paylaşmasını sever insanım.
Tanıdığım için korkuyorum oğlum. Bak Burak, keleklik yapma. Namusum.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz.
Valla kanunla, nizamla işimiz olsaydı burada seninle bu sohbeti etmek yerine kolumuzda manitayla fındık kırardık müdür.
Bana ukalalık yapma. Bugüne kadar gardiyanıydı, müdürünü yıldırmışsınız.
O da seviyormuş.
Hay gidi hay.
Şimdi kaçlara.
Vay gidi vay.
Üçten geriye.
Say canım say.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Korona ile ilgili konuşuyoruz. Neler söylemek istersin?
Allah onu helak etsin bak. Bizi evlere tıktı, kendisi ülke ülke geziyor.
Beni tanımadan gıcık olan insanları anlamıyorum ya. Önce bir tanıyın, sonra yine gıcık olursunuz oğlum, kaçmıyoruz.
Aptal herif ya! Yeter ya! Abicim beni bir bırak!
Bırak her şey olacağına varsın. Kim nerede mutluysa bırak orada kalsın.
Allah'ım inşallah uyandığımda virüs biter.
Virüs bitti mi acaba?
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersem ben öleyim.
Millet akıllı ya. Bu kız da deli hasta amına.
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.